Vallahi bence bekar olmak. Daha özgürsün, kimseye bağımlı değilsin. Sürekli arkanda arkasını toplaman gereken biri yok. Hani evlilik de güzel, gençleri korkutmayayım ama. <laughs> Vallahi insanın hani kendi eğer ekonomik özgürlüğün varsa vallahi bekarlık daha güzel.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeş.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olur?
Çok güzeldir maşallah.
Bekar olmak daha güzel. Artık evlilikten insan korkuyor.
Evli olmak tabii ki. Evli olmak günümüzün yaşam şartlarında bireysel kaldığınız zaman birçok sıkıntıyla karşılaşabiliyorsunuz. Ama beraber aynı aile çatı altında kaldığınız zaman birçok günlük yaşantınızda şeylere ortak olabiliyorsunuz. Hem psikolojikmen hem fiziken evlilik daha iyi.
Vallahi bekar olmak. Keşke ben evlenseydim. 14 yaşında anne oldum. O zaman bu zamana kadar ben baktım hepsine. Hala da bakıyorum. Her şeyi de ben aldım. Tırnaklarıyla aldım.
Bu sene evlenmek isteyen öne çıksın.
Abi ya, iş deyince kaçıyorlar, karı deyince birbirlerine yarışıyorlar. Mıdıgılık ki bayaşı bana ne?
Tabii ki evli olmak. Ama bu zamanda bekar, anca bekar kendine bakar. Da para olacak ki mutlu olacak. Para olmazsa mümkün değil. Evlenir 15 gün sonra, bir ay sonra bilemedim bir yıl gitmiyor, ondan sonra boşanma. Boşanmalar aldı başını gidiyor.
Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Evlilik bir sünnettir.
İkinci bahar.
Şeyden önce saygı kızım. Sevgi diye bir şey yok ama sayarsan sevilirsin. Tabii. Çok güzel geçer o zaman. Saygı sırf erkeklerde yok kabahat. Erkek ne yapsın? Doyumsuz olunca. Ha, şunu al bunu al. Cebinde varsa alacak.
Yaşantı tarzım çok farklı, çok farklı. 2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Bence bekar olmak daha iyi. Bu devirde evlenmek hem zor hem yani insanlar çatışıyor. Her şey ekonomik olduğu için ya kadın bir şey istiyor olmuyor, erkek bir şey istiyor olmuyor. Evde bir de yokluk varsa bir zaman sonra hırgür başlıyor yani. O yüzden bence bekar olmak daha iyi.
Tabii evde yalnız kalmıyorsun. Yani en güzeli bir çift oluyorsun işte yani mutluluk. <laughs> Güzel bir şey yani. Tabii ki yine evlenirdim ben. Yani aynı eş olursa tabii. Eş olmadan olmuyor yani. Mutlaka doğru kafa doğru yapı olması lazım. Tabii ilk zamanlar herkes gibi biz de anlaşamıyorduk ama zamanla uyum sağlıyoruz işte birbirimize.
Evliyim. 7-8 aydır. Ya şöyle, bu dönemde tabii ki de bekar olmak daha iyi. Ama evlilik de farz ve mecburi olması gerekiyor. Çünkü evlenmeden de yürümez yani. Çünkü sonuçta yarın öbür gün yaşlanacağız, hastalanacağız. Gerekiyor ya, evlilik şart.
Şu anda gençlerin bu evliliğe tahammülü yok. Geçim derdinden, sıkıntılarından en ufak bir şeyde şükür kalkmış. Kalkınca da boşanıyorlar. Şu andaki evlilik süresi en fazla bir iki sene. Herkes zengin hayatı yaşamak ister ama herkesin bir imtihanı var. Buna şükredeceğiz.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Evli olmak. Ben severek evlendim liseden. O yüzden.
Evli olmak daha iyi. Neden iyi? Çünkü bir ailen oluyor. Ailede huzur oluyor. Bekarlık iyi değil yani. Ya eve gittin mi bekleyenlerin var. Kapıdan içeri girdiğin zaman ailenin çocuklarını görüyorsun. İnsan mutlu oluyor yani. Evlilik güzel bir şey. Ama tabii karşılıklı anlaşarak evlenmek önemli olan.